Newton öldü, Kant öldü mü?
Yok. Newton da <laughs> ölmedi zaten de hani <laughs> Kant, Kant haydi haydi ölmedi. Şöyle bir istatistik vereyim. Kant üzerine dünyada uluslararası hakemli dergi sayısı başka hiçbir düşünür için yok. on iki tane yanılmıyorsam hakemli dergi sırf Kant felsefesi üzerine. Ee, yenileri de <laughs> çıkmaya e, devam ediyor. Bu yıl herhalde işte üç yüzüncü doğum günü olduğu için e, biz de yaptık işte Türkiye Kant Topluluğu'nda. Yani yüzlerce etkinlik yapıldı, e, akademik etkinlik e, Kant üzerine. Dolayısıyla Kant kesinlikle çok çok e, popüler. Hatta belki eskisinden daha bile popüler olabilir günümüzde. E Newton da yani yine tamam çöktü diyemeyiz ama Newton da iyi ya. Belli alanlarda kullanıyoruz yani. Şimdi fena değil yani Newton'da. Hakkını yemeyelim. Düşük hızlarda, yüksek kütlelerde hala <laughs> Newton aradığımız cevapları e, bulabiliyor diyelim.
Peki bu düşüncenin arkasında yatan şey nedir?
Güzel. Ya çünkü insanlar kendi perspektiflerinin e, haklılığını göstermek için rakiplerinin e, artık relevant olmadığını, geçerli olmadığını e, öne sürmeyi e, istiyorlar. Böyle bir iştah var e, açıkçası. Ama felsefe böyle bir alan değil. Yani felsefede en katılmadığımız düşünce bile eğer hala onu hatırlıyorsak, onun üzerine konuşup yazıyorsak bir şekilde hala canlıdır e, demek. Yani dolayısıyla e, böyle felsefede öyle çökmüş bir şey varsa onu zaten hatırlamıyoruzdur. Ee, ve eğer hala hatırlıyorsak da o tam manasıyla çökmemiş e, demektir diyebiliriz bence.